Sağlık ve bilgi dolu dünyamıza hoş geldiniz. Sağlıklı yaşamın sırları ve ilginç bilgilerle dolu içerikler için abone olmayı unutmayın. Cilt sağlığı birçok faktörün etkileşimiyle belirlenen karmaşık bir konudur. Sivilce, genellikle ergenlik döneminde ortaya çıksa da yaşam tarzı, beslenme alışkanlıkları ve genetik gibi faktörlerin de etkisiyle yetişkinlik döneminde de görülebilir. Sivilceyi tedavi etmek için kullanılan birçok yöntem bulunmasına rağmen, sağlıklı beslenme alışkanlıkları sivilcenin kontrol altına alınmasında önemli bir rol oynar. Bu videoda sivilceye iyi gelen besinleri ve cilt sağlığını destekleyen doğal çözümleri ele alacağız. Cilt sağlığı için en önemli faktörlerden biri su tüketimidir. Yeterli miktarda su içmek, cildin nem dengesini korur ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Günde en az sekiz bardak su içmek, cilt sağlığını destekler ve sivilce oluşumunu azaltabilir. Ispanak, pazı, marul gibi yeşil yapraklı sebzeler, antioksidanlar ve vitaminler bakımından zengindir. Bu besinler, cilt sağlığını iyileştiren ve sivilce oluşumunu önleyen vitamin A, C ve E gibi besin maddeleri içerir. Cilt için faydalı olan meyveler arasında özellikle yüksek C vitamini içeren meyveler bulunur. Portakal, mandalina, çilek gibi C vitamini bakımından zengin meyveler, cilt hücrelerinin yenilenmesine yardımcı olur ve sivilce izlerinin azaltılmasına destek sağlar. Somondan, ton balığından ve cevizden elde edilen omega üç yağ asitleri, iltihaplanmayı azaltarak sivilceyi kontrol altına almaya yardımcı olabilir. Bu besinler, ciltteki yağ dengesini düzenler ve sivilce oluşumunu önler. Sarımsak, doğal antibakteriyel özelliklere sahip bir besindir. Antioksidan içeriği sayesinde cildi temizler ve sivilceye neden olan bakterilerle savaşır. Günlük beslenme programına sarımsak eklemek, cilt sağlığını iyileştirmeye ve sivilce oluşumunu azaltmaya yardımcı olabilir. Yoğurt, probiyotikler bakımından zengin bir besindir. Bağırsak sağlığını destekleyerek vücuttaki iltihaplanmayı azaltabilir ve dolayısıyla sivilceyi önleyebilir. Doğal, şekersiz yoğurt tercih etmek cilt sağlığı için faydalı olacaktır. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları, sivilceyi kontrol altında tutmada önemli bir faktördür. Bahsettiğimiz besinler, cilt sağlığını destekleyen ve sivilce oluşumunu azaltmaya yardımcı olan doğal çözümlerdir. Bunların yanı sıra düzenli egzersiz, stresten kaçınma ve doğru cilt bakımı da sivilceyle mücadelede önemli rol oynar. Sağlık ve doğal beslenme ile ilgili daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri yeni videolarımızda görmek dileğiyle, hoşça kalın.